Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere testere modelini anlatacağım. İnşallah ip numaralarıma geçelim. Şifonumu ipi ile aynı arkadaşlar. Şöyle şifonumu da göstereyim. Bakın birebir aynısıdır. Rengarenk yapacağım arkadaşlar. O yüzden ip numaralarımı söylemeyeceğim. Sadece göstereceğim. Bakın hepsi bu şekilde. Numaraları şöyle. Burada da bu renkler arkadaşlar. Bu altı renkle çalışacağım. Üstlerini inşallah. Hemen alt kısmını şöyle göstereyim. Zürafamı hazırladım arkadaşlar. Bu iple birebir aynıdır. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan bu şekilde kumaş ve ip alabilirsiniz. Kapıda ödeme kolaylığı da var. Arkadaşlar buraya bir tane zürafa yaptım. İç kısmına düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Hemen diğer zürafamın iniyorum. Diğer zürafama indim. Tekrardan buraya geliyorum. Buraya da düğümümü attım. Aşağıya iniyorum. Tekrardan bu şekilde aldım. Kolay bir model arkadaşlar. Gerçekten sıralı, hoş bir model. Bu modeli en iyi yapanlardan biri de tabii ki de Kırıkkale İğne Oyaları arkadaşlar. Hayriye abla bu modeli gerçekten çok güzel çalışıyor. Ben de onun renkleriyle çalışmaya çalışacağım inşallah. Şuradan arkadaşlar ilk önce 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar. 5 tane yaptıktan sonra tekrardan şuraya düğüm atıyorum. Zürafamın içine battım. Hemen yanına indiriyorum. Buralara dikkat edin arkadaşlar. Güzel olmasını istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Aşağıya indiriyorum.
Tekrardan buraya düğüm atıyorum. Kolay bir model. Önemli olan üstteki pırpır yapacağız arkadaşlar üstlerine. O pırpırları eşit yapabilmek. 1, 2, 3, 4. Şuraya bir tane daha düğüm atıyorum. İpimi şuraya indirdim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, çok tatlı bir renk. Lacivert de rengi gerçekten seviyorum. Rengarenk yapacağım için de çok güzel olacak inşallah. Bu modelden daha önce hiç çalışmadım. Tekrardan bakın. Şu zürafalarınızı küçük yapın arkadaşlar. Zürafalarınız ne kadar küçük olursa bu modelde bence daha iyi durur. Çünkü şuralara, yani zürafalarınız büyük olursa şu mesafeler daha çok açık olur. O yüzden zürafalara dikkat edin. Şuradan tekrardan iniyorum. 1, 2, 3, 4. Şuraya da 5. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben şunların da hepsini şurayı da yapayım arkadaşlar. Geleyim. Üst kısmını göstereceğim size. O da çok kolay. Şurayı hemen bitiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu kısmı bitirdim. Şöyle şu kumaşımı biraz yukarı alayım. Şuradan arkadaşlar baştan şu ipimle şuraya bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Bu kısma bir tane pırpır yapacağım. Önemli olan bu pırpırların eşit olması. İnşallah ben de videoda eşit bir şekilde yapabilirim.
Şuraya düğümümüzü atıyoruz. Sıfır düğüm arkadaşlar. Burayla arasında çok kalmayacak. Sonra şuradan bunun hizasından şuraya tekrardan bu şekilde arkadaşlar küçük pırpırlar yapıyorum. Buraya sıfır, bakın sıfır düğüm, arada hiç boşluk yok. Pırpırımı yapıyorum. Pırpırları bir tık daha boyunu büyük yapabilirsiniz. Ben küçük yaptım sanki. Şuraya evet, bakın 5 tane. Şuradan hemen kestim. Diğer rengimi de denemek istiyorum sizinle. Bu da diğer rengim arkadaşlar. Şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi boyutunu bir tık daha bakın büyük yaptım. Sıfır düğüm atıyorum. Bu çok önemli. Şuraya geliyorum. Parmağımı ayarlıyorum. Şuradan arkadaşlar ilk başta bir örnek bezine deneyin. Sonra yazmanıza yapın. Modelin şu pırpırlarınıza bir eliniz alışması lazım. Yeni başlayanlar için. Bakın. Bu örnek bezine denerseniz yazmanıza daha güzel yaparsınız. Bu şekilde sıfır düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle Ben bu renkte yaptım modelimi. Bunu tek renk yazmalara da çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bu şekilde pırpırlarını bir tık daha büyük de yapabilirsiniz. Bakın. Çok tatlı olmadı mı ya? Harika. Çok beğendim. Şuradan keseyim. Bakın asıl rengi şurada belli değil ama şu an şunu da keseyim bir. Kesebilirsem inşallah. Evet bakın. Aslında modelimizin renkleri bu. Kumaşın kendi rengi de bu. Şurada çıktığı renk. Çok tatlı. Arka kısmı da böyle duruyor arkadaşlar. Gerçekten temiz bir model. Ben bu şekilde sıralı modelleri çok seviyorum. Arkadaşlar ben buraları da tamamlayayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Bu modele testere modeli deniliyor. Bu şekilde şöyle bakın. Şu şekilde daha net oldu. Gerçekten bu yazmaya bu renkler yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle daha yakın. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.